Burada muhalefetin abartılı rakamlarla sık sık istismar ettiği bir konuyu da açıkça söylemek istiyorum. Ülkemizde muhalefetin, özellikle de insanlık düşmanı kimi faşist çevrelerin iddia ettiği gibi bir göçmen sayısı asla yoktur ve olmamıştır. Türkiye'de halihazırda iki milyon yedi yüz altmış sekiz bini geçici koruma statüsündeki Suriyeli kardeşlerimiz, bir milyon doksan bini ikamet izniyle kalanlar, yüz yetmiş altı bini de uluslararası koruma altındakiler olmak üzere toplam dört milyon otuz üç bin göçmen vardır. Aldığımız tedbirler sayesinde bu sayı günden güne azalmaktadır. Ayrıca kamu diplomasimizin stratejik bir unsuru olarak uluslararası öğrencilerin ülkemizde eğitim görmesini teşvik ediyoruz. Bu kapsamda dünyanın yüz doksanı aşkın ülkesinden üç yüz kırk bin civarında misafir öğrenciye ev sahipliği yapıyoruz. Yine iddiaların aksine bu öğrencilerin ezici çoğunluğu burslu olarak değil, tüm masraflarını kendileri ödeyerek ülkemizde eğitim almaktadır. dokuz Aralık'tan bu yana sadece Türkiye'den Suriye'ye dönenlerin sayısı iki yüz bin kişiye ulaştı. Gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde vatanlarına geri dönenlerin toplam sayısı ise dokuz yüz otuz bir bin dört yüz elli kişiyi buldu.